Sollamaya kalkarsa kaza yapar, doğru söylüyor sürücü.
Bakın sollamaya geçeceğim ama sollayamayacağız herhalde, öyle gözüküyor. Çünkü arkadaş bizi görmüyor yani. Aynayı göremiyoruz hiçbir şekilde, arabanın aynası.
Görüntüler Maraş'ın Göksun ilçesine bağlı Püren geçidinden çekildi. Bir tırın yükü kasasının sağından ve solundan yolu ortalıyor.
Ve arkadaş hiçbir şey yokmuş gibi yoluna devam ediyor, evet. Bakın sollamaya geçeceğim ama sollayamıyorum. Beni görmüyor çünkü.
Ne arkadan giden araç sürücüleri ne de önden gelen araç sürücüleri karşı tarafı görebiliyor.
Tren geçidinden geçiyoruz şu an ama rakım 1630
Tır sürücüsü ise bu durumu aldırmadan bazen yol kenarlarındaki trafik levhalarını da devirerek yoluna devam ediyor.
demirine. Bakın sağ tarafı izlerseniz görürsünüz, sürekli sağ tarafı izleyelim. Gördüğünüz gibi. Bazılarına teğet geçiyor, bazılarını vuruyor levhaların. Genelde vuruyor. Genelde levhalar yıkıyor, yol levhalarını yıkıyor.
Tehlikeli bir şekilde giden tırı sollamayan araç sürücüsü ise bu durumu cep telefonu ile kaydedip bir uzman şeklinde anlatarak tehlikeye dikkat çekiyor.
Vurarak levhalar çok tehlikeli, çok tehlikeli. Şuna bakın arkadaşlar ya, böyle bir şey yok ya.